Çabuk hazırlanın. Çıkıyoruz.
Emredersiniz abi.
Benim ailemden birini tehdit edecek adamın sülalesini tükürüğümle boğarım. Sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun. Çakır benim damadımsa ben de onun babasıyım. Şom babası değil. Bir saygısızlık yapmışsa kulağını da çekmek, kuklasını da kesmek bize düşer. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık bu alemde bir defa yapılır.
Hasım geldin, dost kalk abi.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.